Ama öyle o kadar kökünü kurutma istersen.
Kuruturum kurutmam bir işe yaramıyor demedin mi? Allah Allah. Bir şey buldum.
<laughs>
Çürük aldım ve çürüğü bıraktım. Bir tane çürük yani.
Aslında fight verebilir.
Ay dur dur, ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun be?
Aa, bunların ikisini de fışırdat.
Fışırdatıyorum.
Hı hı. Daha çok küle. Aa, bir tane daha yapabiliyormuşum. Bu da kaç oldu canım?
Bitti. Şu an canım 91.
Tamam.
Ama açım yani.
Şunu da vereyim sana. Tamam.
Bunu da mı fışırdatıyorum?
Onu da fışırdat. Ben biraz daha kül yapacağım. İki tane daha küle ihtiyacımız var. Şunları yakayım.
Şeyi yapsak. Ne onun adı?
Ne?
Kozalak yaksak. Kül olur mu?
O da olur. Şu an zaten şöyle bakayım. 11 tane daha yapabiliriz. Örümcek şeyi var çünkü.
Tamam, ben şurada kozalak işine girdim. Kozalağı yakıyorum. Bu arada karnım aç, acıktı yine benim.
Kaç tane var? Dolaptaki şeyleri pişirip yememiz lazım.
5.
Ver bana.
Şunu sana verdim. Dolapta ne var ki pişecek? Yumurta.
İki tane daha yapabildim. Birini veriyorum sana. Normal pişir ye yumurtayı.
Ha, öyle yapabiliyor muyuz? Düz.
Aynen. Şu şeyde pişir ye.
Neydi?
<clears throat> Ocakta işte şeyde ateş çukuru.
Kazandan bahsediyorsun.
Hayır ya şu ya ısındığımız şey var ya şu ya şu.
Ha, orada mı pişiriliyor?
Orada pişiriliyor tabii.
Benim bundan haberim yok.
Açlığım 5 hadi hızlı. Alo.
Aa, pişti. Ye.
Bir tane daha var. Ben de yiyeyim.
Ye sen de.
<clears throat>
Benim açlığım 30.
Acil gidelim ya. Benim de 16. Haydi.
Şu an gece olmak üzere. Gerçi gece gideriz.
Ve köpekler geliyor.
Sen kahin misin?
Tamam.
Ateşin olduğundan emin ol.
Var var.
Şu iki tane beriyi pişirip birini ben yiyeyim, birini sen ye. Sonra kendimize çok iyi bakalım. Ateş, ateş. Bir dakika ben yakıyorum.
Hı.
Tamam. Al bunu.
Beri nerede? Ha. Ha,
Ye bunu ve kendimize çok iyi bakalım. Şeyim, heh, üstüme giydim.
ha gidebiliriz.
Direkt şeylere kaçıyoruz.
Koş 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 koş, geldi geldi.
Kimdi o? Mamutlara kaçıyoruz. Şimdi sen de olduğun için muhtemelen 100 tane falan geldi köpek.
Mamut.
Geçen sefer ölmüştü de Tolga. <laughs> Tek başıma savaşmıştım bu şeylerle.
Evet, ha, öyle bir şey. Hayır hayır, yanlış info veriyorsun.
<laughs> Şerefsizliğimden.
İyi de bu mamutlar uyuyordur.
Uyurken de saldırıyorlar. Bir şey olmaz.
Sen buldun mu mamutları?
Henüz değil. Heh, buldum.
Ha.
Etrafından dolanacağız. Oy. Of, çok geldi ya Tolga.
Evet, ben bok da topluyorum aynı zamanda.
Ağzına sıçrayım senin köpek gibi. Hah, mamutlara girmişler çok şükür.
Girdiler girdiler.
Peşimizde var mı artık? Yok herhalde. İzleyelim. He, araya gir Tolga.
Ben bir şeyler topluyorum arada.
<laughs> Ayır anasını satayım. Ayır insanları. Kavga etmesinler.
Ben buradan çok çok et topladım bu köpeklerden de.
Dövüşme.
Yaklaşıp space'e basıyorum o yüzden.
Tamam canım, toplarız. Onda sıkıntı yok. Arada gözünü ısırıverecekler şimdi.
Aa, dondu, bir şeyler dondu.
Ha şey öldü çünkü. Beyaz köpek vardı ya, gördün mü? O kış köpeği, o ölünce donduruyor etrafı.
Ha evet.
Of, çok et geldi, yaşasın. Onlar şimdi bize saldırmasın bir anda.
Saldırsın.
Saldırmasın. Mamutu öldürdüler.
Üstünde dal var mı?
Var.
Bak ete yetişemedim. Yediler eti. Mamutun etini.
Yiyorlar mı?
Bir tanesi kayboldu. Benim elimdeki ateş bitmek üzere ya. Bitti.
Dur. Veriyorum. Al. Yak, yenisini yap.
Teşekkür ederim.
Hah tamam. Gidelim, ben açlıktan öleceğim yoksa.
Hadi gidelim gidelim, hayvan gibi yemeğimiz var, gel. Köpekler saldırsın ya bu arada.
<laughs> Kaç tane var?
Bende 4 tane canavar eti var. 2 tane et var.
Yaşasın ya.
Aha bok.
Bende de 2 tane et var. Ama şimdi etrafında koyacak bir şeyimiz yok değil mi?
Var var. Orada olması lazım.
Yedik ya oğlum.
Hepsini yemiş olamayız ya. Yedik mi hepsini?
Birçoğunu. Allah'ım öleceğim, %1 açlığım. Bir şey yemem lazım benim, çok acil. Aa ölüyorum. Durun durun, dolapta buz vardı, onu yiyeyim. <laughs> Hah, tam 3 oldu. Ay çok kötü öleceğim. Hediye açıyorum.
Hadi aç.
Ayakkabı çıktı. Ayranımız yok içmeye. %1. Buz.
Ye ye, yemek hazır. Yemek hazır. Yemek hazır.
Uçlarda yaşıyorum. Koş. Melike. Aha. Allah'ım çok şükür ya Rabbi.
Benimki de 9. 8. Heh.
2 tane de et ben koydum. Götü kurtardık mı hocam?
Of 70.
Diyebilir miyiz?
Evet ya gerçekten. Şu ateş yakalım.
Oh, şimdi de beri meri toplamamız lazım. O zaman şöyle yapıyoruz. Ben yukarı gidiyorum.
Hı hı.
Yarın. Yarın değil şu an. Sen de aşağı git. Ya da fark etmez, tam tersi.
Tamam, ben şu etleri bir üstümden bırakayım da.
Ben de şu çantamı alayım.
Tamam. Okeyiz herhalde. Şu oldu mu? Oldu. Ben gidiyorum.
Hadi gidiyoruz. Ben de gidiyorum.
Neyse sonra bırakırım. Gel gel.
<laughs> Zorlayıcı bir kış oluyor.
Kışın sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla.
Ya evet. Yazın da öyle bu arada.
Ya öyle de hani yazın en azından bir umudumuz oluyor bazı konularda.
Yazın da etraf yanıyor. Yangınlar. Gerçi sen seversin.
Evet evet. Mantar işimize yarıyor değil mi şu an o etler için?
Anladım abi. Yarıyor yarıyor.
10 tane mantar topladım.
Helal lan.
Kürekle boşuna mı geziyoruz biz?
Ha bir daha çıkmaz ama öyle o kadar kökünü kurutma istersen.
Kuruturum kurutmam bir işe yaramıyor demedim mi? Allah Allah.
Nasıl yaramıyor ya?
Ne bileyim öyle bir şey söylemedim başta.
<laughs> Yo.
Çürük bir şey buldum.
<laughs> Al, onlar da lazım.
Çürük aldım.
Burada küçük bir fight var. Fight değilmiş.
Ve çürüğü bıraktım. Bir tane çürük yani buluruz.
Aslında fight yarayabilir. Aa, domuzlar bana vuruyor. Üf ya.
Aa şu birlikte ağaç kestiğimiz dayı. Orada çanta mı var? Koş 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 koş.
Burada ne var başka?
İşte bu bizim hikayemiz. Ben bunları toplayıp eve gelip uyumak istiyorum ya. Canım ilk defa %100'lendi çünkü. Onu toparlarsam çok mutlu olacağım.
Kedi kuyruğu lazım mı?
Olur, getir. Ondan da kıyafet yapılıyordu galiba.
Ya buraya sırt çantasını falan almamız lazım. Ben neredeyim? Map'in neresindeyim? Allah lan oğlum bir dur ya. Üf.
<laughs> Aklımı kaybettim. Ne oldu? <laughs> Kim?
Vurdu ya. Map'e bakıyordum. Şu robotik bir şey var ya. Tamam ben buraya geri gelir toplarım kuyruğu muyruğu.
Ha, orada savaş mı çıkmış?
Onun yanında loot var. Ya yok bana saldırıyordu da.
Hmm,
Ben doşluya doşluya etrafından dolana dolana bir sürü şey topladım orada.
müthiş. Ay, ben çok az şey toplayabildim ya. Burası biraz çorak bir yer şu an. Bu arada hangi mevsimdeydi hatırlamıyorum. Bir tane mevsimde yağmurlar başlıyor galiba bundan sonraki mevsimde. Yağmurlarla birlikte kurbağa yağıyor abi gökyüzünden.
Nasıl yani?
<laughs> Bu yağan kurbağaları da base'in her yerine şey koyup neydi o? Tavşan kapanı koyup öyle toplayabiliriz. Yoksa olmuyor çünkü. Direkt yalıyorlar seni yani. O yüzden bizim kış bitmeden önce hem buz hem de çok fazla saman toplamamız lazım bu trapleri yapabilmek için.
Tamam. Ben topladım bir şeyler.
Ben de topladım. Yemek yapalım. Oh, ellerine sağlık kardeşim.
Afiyetler olsun inşallah.
Allahu Ekber dağlarına kadar çıkartmışsın.
Ben öyle şeyler yapmadım. Hayır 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 hayır. Heh, ateşimiz gidiyordu.
Burada küçük savaşında başarılar dilerim. <laughs> Burada huzur içinde yemek yapıyorum. O bu arada akıl sağlığımız düşünce oluyor.
Anne yemekte ne var? Ney?
Yemeği ye yat sen.
Ben bunu yiyorum.
O alsın gitsin bir kere, bir daha yapmaz.
Yedim ve yatıyorum.
Hı, yat. Benim de yatmam lazım çünkü. Sorun yok, her şey kontrol altında.
Et var mı şu an?
Var var, yemek yapıyorum şu an. Ateşi yakalım. Hemen şunu yapabilirsem uyuyacağım inşallah ya. Gerçekten.
Ne yapacaksın ki?
Yemeği yapıp uyumak istiyorum.
Hı,
Sen de uyanıncaya ben de yiyeyim diye. Analık işte, ne yaparsın?
İşte ben sanki kalkınca sana yapabilirim gibi bir yandan da.
Hı. Oha, çok doğru.
Çok iyiyiz ya.
Horul horul. Fışt, fışt.
Ben buraya yeni yemek de yapıyorum bu arada. Fullleyelim açlık modunu.
Orada bizi iyileştirmek için anlık healing şeyi de basabileceğiz. Şimdi ben onu hallediyorum.
Tamam. Ben şöyle bal kupası diye bir şey var. İyileş yazıyor yanında.
Bal kupasımı göster bir.
Bak.
Ha, onu bir yerden buldun mu?
Evet.
Onu da yapabilirsin canın azaldığında.
Tamam.
Ben bunu yiyeyim mi? Sen bir tane daha yapmış mıydın? Yedin mi sen?
Yaptım yaptım ben yedim.
Tamam. Öf, çiçek gibiyiz şu an. Evet. Gidelim mi? Ne yapalım?
Gidelim gidelim.
Hadi.
Üstümü boşaltıyorum bir yandan da. Bu ne? Buffalo yünü, Buffalo yünü var bende.
Ben de. Tamam, çok iyi. Onlardan da kıyafet yapabiliyoruz.
Koydum buranın içine, geldim.
Hadi bakalım. İlk defa çok iyi durumdayız lan. 29 gün olmuş.
Evet gerçekten.
Çok iyiyiz ha.
Şey gibi hissediyorum şimdi gideceğiz. E şu yok mu sende? Aa yok falan gibi, anladın mı? O yüzden her şeyi 3 kere kontrol ediyorum.
<laughs> Aha. Aha aha aha.
Ne oldu?
Alamadım ben. Et var burada.
Ha iyi.
Tavşan kardeş gelmiş, ölmüş, burada kalmış. Hı.
Biz nereye gidiyoruz? O, öbür taraftan gidiyorduk değil mi? Yanlış yerden geçmeye çalışıyorum.
Yukarıdaki ne gidelim? Yukarıdaki örümceklere gidelim bu sefer.
Yukarıda da mı örümcek var?
Orası daha yakın. Her yerimiz örümcek kardeş.
Hı?
Ulan yağmur yağıyor lan.
Nasıl yani? Bende yağmıyor.
Dikmen'de.
Ha öyle.
<laughs>
Algılarımla oynadı ya.
Evet, örümceklerin çıkma vakti geldi. Şimdi şöyle, şurada bir tane var.
Ha bataklıkta mıyız biz?
Oraya bir tane bataklık var arada. Küçük, gel şöyle gidelim. Şurada tek başına yekpare duran bir örümcek var. O da 3. seviye, yine kraliçeli. Şunu biraz uzağa çekelim. Hiç saldırma. Zaten geziyorlar ortalıkta. Gel gel, ağlama. Hah, biraz daha gelsin kardeş. Çok korkuyorum ben bu salaklardan. Şimdi vurabiliriz. Burada duralım bence. Aha. Şurada şeyler var. Onlar birbirine saldırır. Domuzlar var. Ama domuzlar bize de saldırıyor buradakiler. Dikkat et.
Ben burayı bayağı temizliyorum şu an.
Ya sen tek başına savaşıyor musun şu an?
Evet.
Çok iyi abi. Eline sağlık. Vay arkadaş, adama bak.
Benim ateş yakmam lazım.
Başka? Üşüdün mü? Dur ben sana.
Bir dakika.
Aa, aa.
Yaktım. Gel gel. Var bende var. Biz bunları düşündük.
Olsun, yine de keselim.
Biz bunları düşündük yeğenim.
Ben düşünmemişim ya.
6 kere düşünüp geldim ben bu fight'a.
Tamam.
Okeyiz bence.
Şey,
Isındı taşta. Hadi devam.
benimki tam ısınmamış. Buna biraz yakıt ekleyeyim.
Getiriyorum. Geliyor. <laughs> Ha bir tane bir tane bir tane gel gel gel.
Getir. Hepsi mi? Çıkarlar oradan yine.
Ya çıksınlar tamam.
Çıktılar.
35 tane çıkmadı en azından. Canım full şu an, devam.
Evet. Oh, benim de full. Tamam. Şey yapabilir miyiz acaba? Ona saldırsak kaç tane çıkacak? Allah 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 Allah. Bu arada bunu kaldırınca kraliçe arı çıkacak, haberin olsun.
Arı mı? Örümcek yuvasından.
Aa, çıkmadı. Ay, kraliçe örümcek çıkacak ama.
Ay dur dur, ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun be?
Abi çok güzel şeyler topladık ama şunu alabilir misin yerdekini? O çok güzel bir savaş aleti.
Ayıp ediyorsun. Ha şunu mu?
Onunla vurabilirsin. O çok güzel vuruyor. Aynen.
Koru mu? Neyi koruyorsun sen?
Kaç kaç. O bizi döver.
Ha bizi dövmeye mi geliyor?
O orada evet.
Koru diye diye bizi dövmeye geliyor.
Yani arkasındaki şeyi koruyor. Bir tane alan var orada.
Ha.
Orayı koruyor.
E, dövelim onu.
Onu dövemeyiz abi. Onlar bizi yer.
Ya onlar kim ya?
Yok yok. <laughs> Onları boss'a kestireceğiz.
Ya Melike boss yapma.
Ay çok kötüydü. <laughs>
Şey ben bu havuçları yiyorum bu arada. Var mı senin yemeğin?
Ye. Yok ama ben iyiyim.
Yani yarıda benimki de hani yiyeyim.
Ya ye. Bende bir tane tavşan eti var.
E tamam. Ha et var da.
Onu pişiririm.
Ha burada pişirebiliyorsun değil mi? Ben bu detayı hep unutuyorum.
Aha. Yedin mi havuçları?
Yedim ben.
<laughs> Tamam.
Yemeyeyim mi? Yemese. Yahni mi yapacaktın tavşanla?
Pişirip pişirip yiyebilirdin.
Ha. Ya işte ben o kadar hakim değilim şu an o olaya.
Evet, ne sabaha kadar buradayız. Biraz şu ağacı keseyim bari.
Şey bende 12 tane var ama sen bilirsin. <laughs>
Yine de keseyim abi, ne yapacağız?
Ek şimdi yanına bir tane.
2 tane ekeceğim. İşte biz böyleyizdir. Ormancılık kazanacak. Böyle etrafımızı kapatalım gece boyu. Sabaha kadar yuvarlak çizeriz buraya. Var mı başka?
<laughs>
<laughs> Var mı bana yan bakan? Dur bakayım neredeymiş diğer örümcekler. O yukarısı kıyamet kardeşim.
Yukarıya ben hiç çıkmamışım bu arada. Buranın solunda var.
Yukarıya çıkma.
Suyun karşısında var ama o suyun karşısında yani.
Okey. O zaman şöyle yapacağız. İnelim. Öbür tarafa gidelim bir de.
E o zaman şimdi yola çıkalım işte. Yak meşaleni gidelim yolda.
Tamam hadi.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Her şey topluyor. Bu ne? Çok susadım. Fı fı fı. Keşke suyum olsaydı.
Sen böyle çok susadım deyince şey oluyorum böyle. Aa oyunda suda mı var? <laughs> Ha yok gerçekten bahsediyor falan. Bu arada biz 25 ile 28.
<laughs>
gün arasında ne yapmıştık biliyor musun? Kafa lambası.
Evet, doğru. Onu yaparız yine. Üstümüzdekileri eve mi bıraksaydık?
Yok ya toplarız şurada gel.
Hadi. Canım full anasını satayım. Aklımı kaybedeceğim ya.
Benim de canım full. Şey yeleğim 49.
Benim 67. Ben tabii az savaştığım için. <laughs> Evet. Bir maceraya çıkıyoruz.
Hangi maceraya çıkıyoruz? Daha gelmedik bile.
Evet biliyorum.
Yumurta, yumurta. Aa dız. Yok mu başka?
<laughs> Kılıççılık. Eyvah. At var. Gelme. Huysuzlanıyor. Evet. Birazdan örümcek kardeşlerimize varacağız. Oo, yemekler. Bunları alsak mı şimdiden?
Al al yapıştır. Ha taşıyamıyor muyuz? Tamam bokları bırak. Aa tavus kuşu çıktı lan içeriden.
Evet. Ben sana vereyim o zaman yemekleri. Gel buraya.
Aa ben bu arada yiyeyim 61. Sonra unutuyorum. Yiyeyim mi bunları ya?
Ye.
Sulu yemiş.
Hepsini yeme.
Birkaç tane şöyle. Aynen. Oh mis.
Biz gelene kadar 3. seviye oldu anasını satayım. Şimdi geri kaçıyorum. Biraz daha kaçalım. Çekeriz çekeriz. Oradayken vurma. Minik minik kaç. Biraz daha kaçalım. Sıçtık.
Hiçbir şey olmaz. Gel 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 gel.
Ha, orada da küçük bir fight var da neyse ki.
Ha domuzlar mamuzlar. Evet gel gel.
Biz şurayı yıkalım o sırada.
Orayı mı yıkalım?
Aynen.
Öldü domuz bu arada.
Ay, domuzu öldürdüler. Kaçın.
Dayanabilirim gibi ya. Bence vur.
Ben de deneyeyim. Tamam. Bana geleceğine sana gelsin.
Aynen. Şu da şu da şu da şu da aynen.
<laughs> Harika.
Topla.
Dopla dopla dopla. Bende yer yok, sana veriyorum.
Şurayı da halledelim gel.
Tamam. Orayı da
Hazır onlar domuzdayken.
domuz kardeşimizi kurtaralım. Tamam. Şimdi bir de şuraya vuralım.
Aynen. Hı?
Kraliçe çıkabilir. Hiç belli olmaz.
Ha.
Çıkmadı.
Nice.
Tamam. Şurada bir tane daha var. Onu da alsana.
Ne var? Ha.
Örümcek ağı.
Tamam artık bence dönebiliriz.
Üşüyeceğiz. Tamam. Yolda kamp kurmamız gerekebilir.
Şu an kuruyorum. Hiç gerek yok aceleye. Home sweet home diyorum ben.
Abi evet ya. <laughs> Evimi özledim. Bir de kafam aşırı düşüyor şu an.
Biz nasıl yani?
Aşırı beynim hızlıca aşağı iniyor. Beynim. Giderken buz toplamayı teklif ediyorum. Kabul ediyorum.
Kazmam kırıldı.
<laughs> Yok mu malzeme üstünde?
Taş yok üstünde.
Bende vardır, ben sana vereyim. Al direkt şey.
Yere bırak.
Hah.
Elim boş bir tek çünkü üstüm dolu da.
<laughs> Okey.
Herhalde oyun sağlığı gereği eline veremiyorsun. O yüzden.
Ah be abi. Kötüymüş bayağı.
Burada örümcek saldırıyor bana.
Karanlık oluyor. Gel gel.
Ay tamam git istemiyorum.
Kamp kurdum.
Ne oldu? Isınıyor muyuz burada?
Hı hı. Kaybolana kadar gittim ben de peşine. Kaybolan Trek. Ne oldu lan? Hayır ne oldu?
Biz neredeyiz ya bu arada? Oo uzakmışız.
Biraz var eve. Ya bu şeyler gitmeden, penguenler gitmeden diyorum ki şeyleri, penguenleri şeylere sokalım. Kim o?
Kim o? Kapıcı.
Domuzlara sokalım.
Ha öyle bir şey mi yapabiliyoruz?
Şöyle yapabiliyoruz. Şimdi oha. Galiba boss geliyor. Sesi açmam lazım bir saniye.
Evet galiba bir şey geliyor yani de.
Boss geliyor. Şimdi elimize ışığımızı alıp koşarak gidiyoruz.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte like mike falan o tarz şeyler, yorum yapabilirsiniz, abone falan. YouTube biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.